Arkadaşlar merhaba. Kaptanın kanalına hoş geldiniz. Tahmin edebiliyor musunuz şu an neredeyim? Kaptan abimiz şu an geliyor.
Geliyorum da dur gelmiyorum. Şuraya bir tabure alayım geleyim, masada sehpada yer kalmadı. Sen devam et, konuş, geleceğim ben.
Peki. Şu an, e, ufak bir abimiz sağ olsun beni misafir etti. Çok teşekkür ederim şimdiden ona. Ufak bir şu an e, masamız dolu, sehpamız dolu. Bir yedek bir şey getirecek abimiz. Bugün normalde e, dışarıda bir çekim yapmayı düşünüyorduk ama dışarısı çok sıcak olduğu için gerçekten aşırı sıcak İstanbul bu, bu üç gündür.
Bugün bugün çok fena ya. Aşırı sıcak olmasını bırak.
Evet. Ben alayım abi şöyle kenardan.
Dur şunu yakın getireyim. Heh. Evet, ne dedim bilmiyorum ama ben de bir arkadaşlar merhaba diyeyim. Ee, bu araya pandemi girdi. Biz Ahmet'le bayağıdır şey yapamadık arkadaşlar. Şöyle bir ortam yapamadık.
Evet. Ben de dedim dışarısı çok sıcak.
Ya dışarıda olsaydık yapacağımız şey neydi biliyor musunuz? Bir öncekisinde işte aldık dört beş tane şey küçük volümlerden. Lak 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 vurduk. O da tek gecelik ilişki gibi. İçiyorsun çabucana bitiyor.
Bunun yerini hiç tutmuyor yani.
Yani onu tutmaz. Şimdi demin e, bir talihsizlik yaşadık arkadaşlar. E, çekimimizle ilgili. Aslında bazı şeylerin tekrardan üstünden geçtiğimiz bir ikinci bir video oluyor bu.
Birkaç duble tükettik aslında.
Yani şey göster neredeyiz?
Şöyle.
Göster, işte yarısını yarısı.
Ben ilk geldiğimde şuradaydı. Abimiz şuraya getirmiş. <laughs> Beraber buraya geldik. <laughs>
İşte ya biz kendimde o, o şeyi görüyorum. Azmi görüyorum. Biz onu bitiririz. Devamına da alırız, gideriz, hallederiz de şey var. E, yapıştır yapıştır. İnsan bana yetiş, sen bana bakma. Ben kaçıncıdayım?
Tamam.
Sen hiç.
Bu arada ben gelmeden önce abim dedi bana dedi yetişmeye çalış dedi gelince.
<laughs>
Ben dedi senden önce başladım.
Ben başladım, yalan yok.
<laughs>
Neticede evdeyiz. Şimdi demin Ahmet bana şey dedi. Abi dedi dört yüz yetmiş tane dedi videom var. Öyle dediydin değil mi?
üç yüz elli.
üç yüz elli mi? Ha, pardon, dört yüz yetmiş nereden çıktı?
üç yüz elli.
Ulan neymişim diyecektim ben konuşurken. Ya ben kendim yanlış konuşuyorum. Ee, o ne? Benim çok eski videolarımı dahi biliyor. Hani böyle şişe mantarı nasıl çıkar?
Ayakkabıyla tribüşon açma.
Yok, ayakkabıyla mantarı çıkartma.
Mantar açma. Mantarı çıkartma.
Tribüşonun yoksa.
Tribüşon.
Ve işte demin size e, ulaştıramadığımız videoda şunu konuşmuştuk. Abi dedi, ben dedi çok dedi böyle giderdim. Ne zaman ki senin dedi e, ben niye anlatıyorum, sen anlat da.
Ben anlatayım.
Gene ben niye ben konuşuyorum röportaj yapar gibi, sen anlat.
Ben ilk YouTube'da gez dolaşırken eee, şu an misafirimiz var burada, bir tane yatıyor.
Hı.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Şu an
Onun burnunun ucuna bak, peyniri koy bak nasıl oynayacak o şimdi.
şu an çok güzel yatıyor. Eee, bu arkadaşın videoları vardı. Ondan sonra
Bunun mu, birincisinin mi? O bir numaralı yumak, bu iki.
ha, bir numaralı yumağım vardı. Sonra bu ikiye girdi devreye.
Ha, tabii o eski evde.
Ondan sonra J B olsun işte İstanbul'u falan e, videoları geldi abimizden.
O zamanlar da harbi manyakmışız. Kafaya diktiğim şeyler değil mi?
Evet. Ben o zamanlar bu arkadaşı tüketiyordum ama çok kötü tüketiyordum abi. Hani çok hızlı lap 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 diye. Yani arkadaşlarım beni taşıyordu içtikten sonra. Hani ayıldıktan sonra da bunun keyfine varmıyordum.
Taşıyor diyor da. Ebada bakın. Bu adamı da nasıl taşırsınız?
Yani altı yedi kişi ittirmeye çalışıyor.
<laughs> Bodyguard gibi.
İttirmeye çalışıyordu beni. Abimizin bir tane videosu var. Eskiden takip edenler bilir. Rakı Adabı diye ilk videosu.
Hala var o video, duruyor canım.
Evet.
Ama silmedim ki o.
Bayağı da izlendi o video.
Bir buçuk milyon izlenmesi olan bir video.
bir milyon iki yüz. En son baktı, baktığımda öyleydi.
iki yüz mü? Ha, ona da mı baktın? Benden fazla benim şeyleri biliyor. Baksana net atışlar. <laughs>
Ne zaman o rakı adabını izledim, ben içmeyi öğrendim. Gerçekten ben abimden öğrendim içmeyi. Hani abimizin bazen bir sözü vardır hani.
Vermiş olduğu bazı pratik bilgiler diyelim.
Evet. Hani abimiz bazen diyor ya benden kapmak isteyenler kapar diye.
Ha, yani.
İşte o söylediği söz bunu şey yapıyor. Ben ne zaman o rakı adabı videosunu izledim, gerçekten abi ben içmeyi sizden öğrendim. Bunu açıkça söyleyebilirim.
Ama o video o kadar da çok yanlış anlaşıldı ki o videoda ben şunu da söylüyorum.
Evet, yorumlara da baktım.
Kendinizden küçükle içmeyin. E, ne yapacağız falan filan hep.
Açıklamasını yapayım mı abi izniniz olursa?
E, tabii ki canım. Ne demek?
Hani küçüklerle abimiz orada diyor ki kendinden aynı yaşta ve kendinden küçüklerle içmeyin diyor. Yani orada demek istediği şey hani saygı, küçüğün büyüğüne olan saygısı. Mesela abim benim nasıl içtiğimi biliyor. Bundan birkaç kere daha önceden dışarıda e, tükettiğimiz olmuştu.
Ba- tabii ki.
Oradan beni bildiği için şey yapıyor yani.
Maceralarımız var yani. Ama benim orada hani e, gerçekten üzüldüğüm şey konu neydi biliyor musun? E, ne yapacağız? İçmeyeceğiz de onunla bununla. La oğlum içersin. Ama ben orada da ne diyorum? Bak kendi işitim ikinci dubleden sonra seninle küfürlü konuşmaya başlıyor.
Evet.
Seninle değişik hal hareketler, tavırlara giriyor. Şimdi sen benim bu bulunduğum ortamda bu hareketi yapamazsın.
Bir duraksarsın. Ulan dersin hani eksiye düşerim.
Evet, doğru. Mesela
Olur mu? Ha, anladın?
mesela bir büyüğünüz olduğu zaman mesela abim bana işte hadi bakayım dediği zaman hani evet abi doğru haklısın dediği zaman direkt normal halime dönerim.
Mesela bak ortamdayız. Ben o videoda mı söylemiştim? Böyle yaparsam ne olur?
Bir tane arkadaşla olan videoda
Ha, mimar.
mimar.
Mimar. O da beni arayıp sormuyor artık.
Hani şöyle olduğu zaman bu tur beni pas geç veya olmaz gibi.
Yani ha, ya. Yani. O arkadaşımızı da ben seviyordum. Hep beni arar sorardı. Bir anda aramayı sormayı kesti. Ben acaba diyorum ki bazı insanlara çok çabuk kendimi açıyorum. Çok çabuk mu sahipleniyorum? Kalbimi çabuk mu açıyorum?
Yani şunu söyleyeyim, abim saygıya çok önem veren birisi gerçekten.
İyi de kardeşim ben adama bir şey demedim ki. Niye beni arayıp sormayı kesti? Ben onu düşünüyorum hala. Mesela bir tane lüzumsuz vardı. Başkentten geldi. Evime kadar soktum.
Ee, Ankara mı?
Ha, lüzumsuz, ismini söylemeye gerek yok.
Evet.
Yani marketlerin ya da büfelerin tekellerinden bunu çalarak içmeyi seven arkadaş. Yani söylemedim bugüne kadar ama söylemeden de yapamayacağım.
Bahsetmiştiniz.
Geçenlerde utanmadan bana resim göndermiş. Ayyaş alkolik ne haber yazmış.
Çok ayıp bir şey yani ya gerçekten.
Tamam ben ayyaşım, alkoliyim. E sen benden beter. Sen en azından onu çalıp da içiyorsun. Ben çalmadan parasını verip alıyorum.
Yani en doğrusunu <laughs> abimiz yapıyor.
<laughs> Şimdi ben kimseye arkadaşlar e, ön yargılı olmadım. Olmam. E, herkese ben bir şans verilmesi taraftarı bir insanım. Verilir eyvallah. Ama bu insan yani kuru su mu içiyorsun? Hayırdır?
Normal su içtim.
Tamam niye? Doldursan oğlum bardağın boş.
Peki. Siz,
Benim var benim. Ben şimdi konuştuğum için geri düştüm. Ben sana merak etme yetişirim. Sen bana biraz yetiş.
ben biraz yetişiyorum.
Heh, bak sesin güzelliğine bak.
Lıkır lıkır.
Lıkır lıkır. Bak bak. Bak lafımı da biliyor iş.
<laughs> Lıkır lıkır.
<laughs> Unutmamış.
Ya işte ilk takipçilerden lıkır lıkır. Hatta bir tane video vardı abi. Telefon burada lıkır lıkır diye.
Hı. Sadece şişeyi çektim mi?
Evet.
O en ha en baş zamanlarda evet öyle kısa kısa videolarım vardı ya.
Bardağı. Bir tane video abi vardı. Bir tane video vardı abi hatırlarsanız.
Hı?
Tek yudumda içtiğiniz bir bardağı.
Şey rakı mıydı?
Ha, çok eskiden. Aa,
Doldur oğlum tamam. Ezan bitene kadar çekmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Biz günaha giriyoruz diye başkaları da günaha girmek zorunda değil.
evet.
Onlar da ibadetini yapsın. <laughs> Yani ne diyeceğiz? De ben bir çatal alayım.
Bitene kadar biraz ara.
Ne, neydi? Fondip mi yaptın?
Fondip.
Dur birer bardakla biz seninle yaparız.
<laughs> Tamam abi. Ama ben size yetişemem.
Bilmiyorum niye?
Abimizin bir ufak ihtiyacı var masayla ilgili. <laughs> Onu almaya gitti. Yumak. Yani yumak da meşhur oldu videolarda.
Ne diyorsun arkamdan? Bana bakayım söyle. <laughs> Bak bak bu bak bu videoyu izleyeceğim yani yayınlamadan önce ne dedin?
Yumaktan bahsettim abi. <laughs>
Bak.
Beyefendi.
Yalnız çok yorgun, bak farkında mısın? Şeyi bile yemedi. Peyniri yemedi.
Normalde kokusunu duyduğu an zıplıyor. Zıplıyor yani bunu.
Tabii siz şimdi siz kameranın haricinde biz burada ona biraz peynir falan filan verdik. Ee, deli gibi yer. Dur bak, İçişleri Bakanı patlıcan salatası gönderdi ya, şunu bir... Bak şimdi ondan sonra bana diyor ki sen bunu ni? Bak böyle oldun. E, güzel yapıyorsun. Ben de yiyorum. Ben miyim şimdi suçlu?
Gerçekten güzel yapıyor. Ellerine sağlık.
Değil mi?
Evet.
Öyle böyle değil. Hani elinin lezzeti var. E kardeşim şimdi bak arkadaşlar. Bunu seviyorsa bir adam çeşit olmalı. Bunu içen adamın da ağzının tadı e, herkes gibi değildir. Böyle ağzına ona hitap eden, bunun yanına ne iyi gider, ne güzeldir, ne olur. Bunu bilir, arar. Ah bak.
Ben de çıkarayım abi.
<laughs> Yatırım burada.
<laughs>
Sen ter içindesin galiba lan.
Evet abi. E, odamızda olan bazı soğutucuları kapattık.
Ee, evet, ses üfültüsü geliyor, puflama sesi geliyor diye şeyi kapadık arkadaşlar, soğutucuyu da.
Ses yapmasından dolayı.
Biraz terliyoruz, idare edin yani.
Evet.
Biraz böyle hani yıvış yıvış bir video olacak bu. Ama
İstanbul'a da bayağı bir sıcak var. Yaz gelmiş yani İstanbul'a.
ama bu sıcaklar şey değil, sıcaktan dolayı değil.
Nem.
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 Yarım saatte bitiririz. Yani çok... Ah, ah.
Yumak.
Şu eşek. Ne oldu diyor, sevdi mi diyor. Zulüm mü etti diyor.
Gece geldim eve diyor.
Bak. Hiç yediği de yok.
Yemedi galiba onu.
Şimdi ne diyorduk? Ee, huydur çeker, e, boktur kokar derler ya arkadaşlar.
Kokar.
Benim babam da severdi bunu.
Evet.
Ben de seviyorum. Onun da babası seviyormuş.
Bu arada şunu söyleyeyim. Benim dedem e, bunu tüketerek kanser oldu. Öyle vefat etti. Benim babam da seviyor. Ben de seviyorum.
Belki hani ona demişlerdir. Hani bunu bırakmazsan ölürsün. Aman de git boş ver demiştir.
Evet. E, babam anlatırdı bana. Derdi benim babam derdi masanı köşeye çekerdi dedi. Akşam yedide başlar sabaha kadar bir şey bitirir ve yani bitirdikten sonra dümdüz yürür. Yani eski adamlar derler ya abi.
Eski adamlar değil de bazı bünye evet onu yapıyor.
Evet.
Yani benim de ailede şimdi ismini zikretmek istemediğim bir tane puşt vardı. Ee, o iki tane böyle içerdi.
Ama öküz gibi de yerdi yanında. Bak meze tüketirdi. Minimum altı yedi tane meze olurdu o içerken.
O şey mi?
Erkek kardeşim diyorum.
Anladım.
Puştu diyorum. İşte pastırması mı, beyaz peyniri mi, meyvesi mi, işte kaşarı mı, bilmem nesi mi, o mu, bu mu, şu mu? Yani tüketirdi. Zaten bunun da benim de tercih ettiğim ve sevdiğim taraf şey, yani mezenin bol olmasını seviyorum.
Bazen
Mesela sen şey dedin demin, hani abi dedin en son birkaç tane hani bir videoda yorum izledik. Bayağıdır video paylaşmıyormuşsunuz. Ben bunun farkında bile değildim. Aslında bir tane bir şey paylaştım geçenlerde, sildim. Senin dediğin gibi işte pezevengin biri benim silmiş olduğum videolardan kendine bir kanal açmış.
evet.
Oradan nemalanıyor. Şimdi ben arkadaşlar şeyi sevmiyorum. Sildiğim videolarda da silmemin sebebi şu. Biraz fazla it. Gel gel aç. De konuşma, söyle. Allah'tan konuşmadın ha. Sigara alacağım diyor. Hadi kapat gitti. O zaten başroldü. O da videoya çıktı çıkacağı kadar. Zaten tanındı. Herkes Jimmy değil bilsin.
Abi elleri görüyor musunuz?
Öyle mi kalmış?
Böyle
Ağzı da açık. Baksana ağzı aralık uyuyor. Değil mi? Ağzı aralık ben mi? Öyle görüyorum. Burnunun üstüne koysana o parça peyniri, bakayım ne yapacak? Pışt ibine.
yok abi, o sızmış.
Hakikaten sıcak. Bak bak bak.
Sızmış. Ha evet.
Sıcaktan ama bayıldı o. Ona da hak vermek lazım. Ulan düşünebiliyor musun? Şimdi burada senin benimle kafanda bere, atkı sarılı palto ile eldivenlisinin oturduğunu düşün. Yanarsın. E, hayvan kürklü. Aynı, aynı hesap.
Biz de kapattık ya.
Yanıyor.
<laughs>
Ya sorma, gavurama gibi yanıyorum ben ya.
Öf, gerçekten.
Of. Yani
İstanbul bu iki gündür aşırı sıcak.
bir on dakikaya, bir on dakikaya çok uzun olmayacak arkadaşlar videoyu kapatacağım.
Son iki gündür
Yani kapatmazsam eriyeceğiz çünkü. Ya zaten çok uzun video paylaşmamaktaki sebebim hep böyle yarım saat olmadan şey yapıyorum. Ee, hayır. Allah Allah. Damardan alıyorum. Tövbe. Bağlıyorum. Serum hortumunu böyle. <laughs> Öylesini de gördüm ben farklı zamanında. Dur.
anlatmıştınız abi galiba.
Ee, Taksim'de, borsada, tuvalette ölü bulundu çocuk.
Baya.
Ha, bayağı. Üzüldüydük ama yapacak bir şey yok.
Çok kötü bir şey.
Ya.
Ama biz ikimiz de, ben de abimden, bak bunu da abi sizden öğrendim gerçekten. Çok şey öğrendim abimden, kaptan abimden.
Hı, ne?
Ben bunu da bıraktım. dört ay oldu. Abi ağzımın abi ağzımın lezzeti ne güzel açıldı ya.
Ha, bak bak onu da söyle.
Abi evet.
Tat farkı olacak demiştim değil mi sana?
Ben ilk hafta bıraktığımda dedim ki abi dedim ben dedim bırakıyorum. Abim bana dedi ki bak dedi. Üçüncü veya dördüncü ayda bunları bunları yaşayacaksın. Ağzının lezzeti o kadar güzel açılacak ki dedi. Abi ben bunun tadını alıyorum.
Değil mi?
Ben bunun tadını alıyorum abi.
<laughs> Hadi gel, her zaman kameranın önünde yapmadık.
Vallahi.
Bir defa Çin yapalım arkadaşlar. Biz başlangıçta yaptık. Beni biliyorsunuz. Her seferinde böyle çak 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 tokuşturmaktan hiç haz etmem.
Evet.
Ee, biz açılışı yaparken yapmıştık abi. Bir de sizin gözünüzün önünde böyle yapmış olalım.
Evet.
Yalnız patlıcan salatasına da buradan gözüm kayıp duruyor.
Abi doldurayım mı?
Doldurursun, dur bir dakika.
Peki.
Şuradan bir yudum çakayım şuna da ben. Ondan sonra niye kilo alıyorsun? Niye almayayım?
Evet. E, yapanın ellerine sağlık gerçekten söylemek istiyorum abi çok güzel.
İçişleri Bakanı de herkes anlar onu.
Ha, tam İçişleri Bakanı.
Herkes onu İçişleri Bakanı diyebiliyor zaten. Hmm. Hayır, bir de elinin ayarı da iyidir. Güzel yapıyor. Ondan sonra diyor ki bana sen niye göbek yaptın? Ha dur geliyorum. Sen konuş.
Peki.
Dur televizyonu açacağım ona, o orada.
Abimize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Böyle bir e, hazırlama yaptı benim için. Aslında normalde e, dışarıda bir buluşma yapacaktık. Beraber e, tüketecektik ama gerçekten aşırı sıcak hava. Bu yüzden yapamadık. Son iki gündür İstanbul yanıyor ya gerçekten. Yani nemden midir ya da başka bir şey midir, başka bir şeyden midir bilmiyorum ama gerçekten çok sıcak hava. Hani bazılarınız diyebilir hani bu gerçekten içtiğin zaman yakıyor. <laughs> Evet, yakıyor gerçekten. Abimiz gelecek şimdi.
Bak yarın öbür gün kendine kanal açarsın, benden meşhur oldun ha. Bırakıp bırakıp gidiyorum, seni ne anlatıyorsun görmüyorum da.
Yok abi.
<laughs>
Sizden nasıl meşhurum? Ben de sizi çok seviyorum abi.
Hmm, ne anlattın? Neredesin? Yetişeyim. Aha.
Dedim abim yine size çok teşekkür ettim.
Dibi delik mi bunun? Bardağın dibi mi delik?
Yok abi sağ, siz sağlamsınız. <laughs>
<laughs> Yok, çabuk bitiyor gibi geldi. Neyse biz bundan bir bize birer tane daha düşer. Gidip tazeleyelim biz onu. Çünkü e, biz devam ederiz gibi geliyor bana.
Bu arada abi e, evet su az biraz, haberiniz olsun.
Tamam sen ona koy, benim bardaktan ben onu tamamlarım şimdi. Ha, yetti zaten.
Yetti.
Standart arkadaşlar. Rakı bol, su az.
Ben abi şunu söyleyebilir miyim müsaadeniz olursa?
Üç parmağı mı?
Ben önceden böyle yapardım abi. Ne zaman bunu öğrendim?
Bol sulu hiç sevmem.
Ya ciddi söylüyorum abi, gerçekten bunu sizden içmeyi öğrendim.
Tadını alıyorsun değil mi?
Evet.
Ne olduğunu anlıyorsun.
Bunu da bırakınca o <laughs> gerçekten.
O ayrı bir şey ama ben sana demin söyledi bak, ben söylemiştim yani. Tat alma e, duyularım değişecek.
Ben onu araştırdım abi.
Hı.
Hani dumanı çekiyoruz ya abi. E, şu damağımızın içine yapışıyor. Nikotin denen madde ağzımızın içine yapıştığı için
Ağzının içini tabii komple hani egzoz gibi oluyor ağzının içi.
yani bir soba borusu düşünün. Hani sobayı yakarsınız tüm kış. Yazın onu çıkardığımız zaman abi heh, kurum var.
Kurum var.
Kömür tozları falan olur ya.
Hı.
Aynı ciğerimizde içimizde öyle oluyor. Ben abimin sayesinde de bıraktım yani. yüzde seksen abimin sayesinde bıraktım. Onun
Evet bırak demiştim ama yani bu kadar başarılı olabileceğine inan bir şüphem vardı.
İnanmıyordunuz abi.
Aha, söyledim sana ama seni bak zorlayacak hani üçüncü hafta, beşinci hafta dedim ki hani böyle arayacaksın.
Evet. Çok zorlayacak dediniz.
Yoksunluk hissettiriyor namussuz. Öyle bir ibneliği var.
Evet, çok kötü.
Hani o dönemleri zaten sana ne dedim? Ee, o eşikten geçtin miydi kurtarıyorsun. Bak sekiz sene oldu benim. sekiz sene mi oldu? yedi sene mi oldu?
Altı.
altı mı oldu?
Onu bile biliyorum, altı. Altı abi.
Ben niye sekiz biliyorum? Ulan benimle ilgili az şey bilir misin?
Abi ben çok sıkı takipçinizim yani.
<laughs> Benden iyi biliyor. Bak altı sene oldu diyor. Ya o zamanlar yalan yok. Şeyde işte çalışıyordum. Bir ilaç deposunda e, acil ilaç dağıttığım zaman bıraktım. Demek ki altı sene olmuş.
Altı.
Ama bana uzun gelmiş bu sekiz sene dedim ne? Ama benim
Şu an nasıl hissediyorsunuz abi? Altıncı sene olmasına rağmen.
ne anlamda?
Yani tüm her şey anlamında aslında. Nefes, tat.
Ya o onlardan yana evet rahatladım. Hani merdiven inerken çıkarken rampa tırmanırken de bu aralar benim farklı bir sıkıntım var göğsümde. Ee, bazen konuşmalarda böyle <sighs> falan oluyorum böyle konuşurken. Ee, nefesim kesiliyor gibi oluyor. O farklı bir sıkıntı, bir sıkıntı nüksediyor galiba bende ama
Mideden de olabilir, başka bir yerden de olabilir.
yani işte bir şey var. Ee, bir sıkıntı yaşıyorum, yaşamıyor değilim.
Ee, ne diyelim? Ne yapalım?
Hani top, ben toparlayayım abi izniniz olursa.
Toparlayalım mı? Tamam, toparla. Biz de müsaade isteyelim.
Abime tekrardan çok teşekkür ediyorum abime.
Tamam, bunu söyleme sürekli ya. Tamam, eyvallah.
Peki. Peki abi.
Oğlum sen bende değerli olmasan sen burada oturabileceğini mi zannediyorsun?
Evet. Ben yani
Ben seni sevmesem evime sokar mıyım?
evet abi.
Arkadaşlar bakın yani şöyle bir şey var. Benim evime herkes giremez. Benim evime nadir insanlar girdi. Bu giren nadir insanların içerisinde e, benden nasıl denir? E, Benimle hala irtibatta olabilenlerden birisin. Aynı ilgiyi, alakayı göstermeyenler zaten hayatımda değil. Az çok kimleri kastettiğimi de biliyorsun.
Anladım abi.
Ee, e, Rabbimiz insanlara e, karşısındakine nasıl değer veriyorsa o da aynı şekilde ona değer veren insanları çıkarsın. E, İtle köpekle işimiz olmaz bu saatten sonra. Yani iki sene sonra ellime geleceğim. Bilmiyorum elliyi görür müyüm, yaşar mıyım, yaşamaz mıyım? Yarınımız belli değil. E, benim şeyimi de bir lafım var benim biliyorsun hani bu rakı adabında hani kendinizden küçüklerle içmeyin falan. Hala orada ne demek istediğimi anlamamış olabilenler olur diye bunu vurguluyorum. Bak yirmi bir yaşında, kırk sekiz yaşındayım. Yarımdan da küçük.
Evet.
Herkes de her şey yapılmaz. Özellikle bu içilmez. Bak. Ee, herkes de her şey yapılmaz. Neyse ya, daha fazla da şey yapmayayım. Ne yapmayayım denir. Bilir gibi konuşacağım. Şimdi gene yazacaklar ulan senden mi öğreneceğiz amına koyayım. Ke- kel göbekli diyorlar bana. Sanki bu beni yıpratacakmış gibi.
Evet.
Lan tamam oğlum kelim de göbekliyim de. Tamam bak bardak duruyor ama bu göbek buna yarıyor. <laughs> Sen toparla bitir, ben daha bir şey konuşmayacağım.
Abimizin abimizin dediği gibi zehirli arkadaşsız kalmayın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Ha.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet.
Bardak gene delik mi bu?
Abi yetişemeyeceğim. <laughs>
<laughs> Neyse.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gençler hoşça kalın. Ben kamerayı kapatıyorum.
Kendinize iyi bakın.
Biz gidiyoruz. Sağlam koymuşsun hissettim. Çok iyi geldi. Of.
Abi huyunuzu biliyorum değil mi? Bak
Ne? Üç parmak mı? <laughs>
ben göstermek istiyorum. Böyle. Böyle değil böyle.
Eyvallah. Gençler hoşça kalın. Görüşmek üzere.